Guys are getting better at this. Yeah. Next week, buddy.
Genç TV ekranlarından hepinize iyi günler. Güzel bir tatil günü diliyoruz. Engelsiz Yaşam başlıyor. Bugün çok keyifli, çok heyecanlıyız. Takımımız, Turkcell Tekerlekli Basketbol takımımız bugün ikinci maçını da galip bitirdi. Ki biliyorsunuz geçen hafta yurt dışında deplasmanda galip gelmişlerdi. Bugün burada çok böyle fazla sayı da atarak 72'ye 40 gibi geçen yılın dördüncü bitiren ligini İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni 72-40 gibi bir açık farkla yendik. Geçmiş programlarda söylüyorduk. Bu yıl takımımızın yılı olacak. Başta sponsorumuz Turkcell olmak üzere yeni bir başkan, yeni bir yönetim kurulu ve hedef koyan bir olguya ulaştık. Hedef ikincilik, en kötü ihtimal ikincilik. Çünkü biliyorsunuz Galatasaray gibi bir dev var bu ülke Türkiye liglerinde. O ligleri aştı, dünya şampiyonu. Ama onun ayarında da bir takım yarattığımıza inanıyoruz. Bugün çok keyif aldık. Çok iyi performans gösterdi takımımız. Buradan tüm sporcularımı, başta antrenörleri Hasan olmak üzere hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Sponsorumuzun yaptığı katkılar bugün görüldü. Gerek seyirci açısından gerek jenerik açısından çok keyifliydi. Oraya gelmeyenler büyük şeyler kaçırdı diye düşünüyorum. Bugün bunu konuşalım, takımımızı konuşalım. Bunun yanında da biliyorsunuz 14 Kasım bizim liderimiz, başkanımız, her şeyimiz sevgili Mustafa Çelik'in ölüm yıldönümü 14 Kasım. Ben bu stüdyolarda ne yazık ki bu engelsiz yaşamı birlikte sunacağımız bir gün ve programın başlama saatinde Mustafa'yı kaybettik. Ve ben o günü hiç unutmuyorum ve kusura bakmayın çok fazla böyle konuşmak istemiyorum. Çünkü çok ilginçtir. 3 yıl önce bugün 14 Kasım günü birlikte yapacağımız Engelsiz Yaşam programının sunuculuğunu birlikte yapacaktık. Ve ne yazık ki o gün saat 5'te vefat etti Mustafa. Bizim programımız da 5'te başlamıştı o gün. Yalnız sunduk. Buradan çıktığımda ölüm haberini aldığımda tabii ki şoklarımızı yaşamıştık. Tabii ki bugün Biliyorsunuz biraz sonra Murat anlatacak. Bu yıl da zaten Mustafa Çelik'e vefa yılı olarak takımımız sahaya çıkıyor. Bugün de onu sporcularıma söyledim ve bütün bir hırsıyla bu yılı götüreceklerini gözlerinden gördüm. Onlara bir kez daha teşekkür ediyorum. Bugün yanımızda tabii ki bizim olmayan ayağımız, olmayan kolumuz, görmeyen gözümüz olan bir kurumun yetkilisiyle bu programı yapmak istedik. Turkcell'in sevgili Burçe, heyecandan şeyi söyleyemiyorum konumunu Turkcell'den, onu sen açıkla. Sevgili Burçe bizimle birlikte olacak ve sevgili Murat ne söyleyecek onu da bir dinleyelim. Bizi izleyin, değer bulacaksınız diyorum.
Öncelikle bizi izleyen herkese iyi günler dilerim. Bizim için bugün büyük bir mutluluk, büyük bir gurur. Sadece bizim için değil, tüm KKTC için. Bizi takip etmelerini diliyorum. Baştan geçen her hafta istiyoruz bunu. Ama ondan önce ben de sevgili Buğçe'ye hoş geldin demek isterim. Bugün bize zamanını ayırdı. Zaten sahada da yerinde duramıyordu. Buğçe, Kuzey Kıbrıs Turkcell kurumsal iletişim uzmanı olarak son 2008 yılından beri bizim aramızda, bizim her şeyimizdir. Turkcell bizim sponsorumuz diyoruz. Turkcell'den başka desteğimiz yok. Turkcell bizim her şeyimiz. Ama bunun yanında da bize bugüne kadar destek olmuş, bizi yaratmış bir Mustafa Çelik vardır. Mustafa Çelik'in 14 Kasım'da sevgili Saat'ın dediği gibi ölüm yıl dönümüydü. Biz Mustafa olmasa bizler olmazdık. Spor hele hiç olmazdı. Dolayısıyla bu yılı biz Engelliler Spor Federasyonu yönetimi olarak, yeni yönetimi olarak temel değişimlerin içinde başta Mustafa'ya vefa yılı olarak ilan ettik. Ve takımımızın hedefini de Türkiye'de en kötü ihtimal ikinci veya üçüncülük ve Avrupa'dan Mart ayında gideceğimiz kupa finallerinde kupa getirmektir. Dolayısıyla bu büyük yolu, bu büyük hayali, bu büyük ambargoları, izolasyonları bizim için yok kılan adamı bugün hem amacımız anmak hem bu olayın gelişmesinde büyük katkısı bulunan Turkcell'e de burada elimizden geldiğince teşekkür edip yeni fikirler, yeni isteklerde bulunmak. Çünkü örnek bir kuruluş. Ne yazık ki ülkemizde sponsorluk anlamında sporla ilgilenenler bilir. Çok zayıfız ve Turkcell 2008'den beri büyük bir özveri ve destekle bizim yanımızdadır. Tekrar onlara teşekkür ederim. Mustafa Çelik'e geleceğiz ama sevgili Buğçe'den, bizim takımımızın her şeyinden, takımla ilgili görüşlerini, düşüncelerini, bu işe neden girdiklerini, bu işe mesleki kariyerin haricinde gönüllü olarak da ne kadar kapıldığını şahit olan biri olarak genel kapsamlı bir açıklama rica edip topu ona atıyorum. Tüm sporcularımızı da gözlerinden öpüyorum. Bugün sahada olan herkese de canı gönülden teşekkür ederim. Televizyonda izleyen sevgili izleyicilerimize de. Buyur Buğçe.
Öncelikle programınıza beni konuk aldığınız için sizlere, Sayın Başkanıma, sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Biz sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi artık bir sponsorluk kapsamından çıktık. Aslında bir aile gibiyiz. Ben de bu ailenin bir parçasıyım ve bundan çok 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 mutluyum. Bunu her maçta birlikte olarak tüm Turkcell ailesiyle aslında orada birlikte olarak bu bütünlüğü, bu birlikteliği göstermeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Kuzey Kıbrıs Turkcell 2008 yılından beri, bu yıl 6. yılımız. Ben kutluyorum diyorum her sene çünkü bizim için çok büyük onur, çok büyük bir mutluluk sizinle birlikte olmak. Bu yıl 6. birlikte yılımızı kutluyoruz. İnşallah bu yıl sonunda Sayın Başkanımın da dediği gibi çok güzel galibiyetlerle, Avrupa'dan kupalarla, Türkiye'den derecelerle bu kutlamayı çok daha büyütüp böyle bir şölen, bir şenlik havasına getirmeyi çok çok istiyoruz. Bir sosyal sorumluluk gibi başladı bizim bu yolculuğumuz. Adadaki engelli yaşamı kolaylaştırmak aslında amacımızdı. Sosyal faaliyetlerle engelli kişilerin hayatına girerek sizin çıktığınız bu yolda, sevgili Sayın Mustafa Çelik'le birlikte çıktığınız bu yolda biz de bayrağın bir ucundan tutup aslında bir katkı koymak için bu yola çıktık. Ama bu kadar büyük bir aile olacağımız aslında belki ilk başta düşünülmemiş bile olabilir. Ve koyulan katkılar ve alınan geri dönüşler çok da büyük olunca ortaya çok güzel bir aile hikayesi çıktı dediğiniz gibi. Ve 2008 yılından beri her adımınızda, her anınızda birlikte olmaya çalışarak engelli yaşama bir nebze olsun ışık tutabiliyorsak, birlikte bir paylaşım yapabiliyorsak bizim için çok büyük bir mutluluk. Ben şahsım adına bugün bütün takımı çok gönülden, yürekten tebrik ediyorum. Sayın Başkanım ve yöneticilerimizin de desteğiyle güzel transferlerimizi gördük bugün sahada. Gerçekten aldığımız seyircilerden ben duyumlar, bütün gün tribünün içinde koşturduk hep birlikte. Aynen şuydu, resmen Türkiye'de bir basketbol maçı izler gibiydi, bir milli maç izler gibiydi. Tribün coşkusu inanılmazdı. Bu sadece Turkcell'in koyduğu katkıyla değil, tribüne çekebildiğimiz seyirciyle de çok da büyüdü, çok da güzel oldu diye düşünüyorum. Benim için çok çok keyifli bir gündü. Ben ailemle birlikte çok sevindim. Turkcell ailesiyle, takımımla birlikte çok sevindim, çok mutlu oldum. Çok da güzel bir fark attık bugün. Basketbol sayısı çok yüksekti bugün, attığımız fark yüksekti. Onun için de ayrıyeten tebrik ediyorum sizleri. Çok teşekkür ediyorum.
Biz hep birlikte başardık. Yalnız şunu atlamayalım. Turkcell adına bir tek sen değil, Sayın Genel Müdürümüz Aybars Bey'den, Genel Müdür Yardımcımız Ayhan Hanım'a tam kadro olarak biz o salondaydık ve onun haricinde de hep tam kadroyuk.
Evet.
Bu bizim için büyük bir onurdur gerçekten böyle bir kurumun Bu yüksek yetkililerindeki insanlar da bizleri bu pazar günü zamanını ayırıp hafta içi gelip geçen hafta maç öncesi, Türkiye maçı öncesi ziyaretleri, gerçekten ben bu işin başından beri içinden biri olarak bununla onur duyuyorum ve onlara her zaman teşekkürü hepimizin bir borç bilmesi gerektiğini altını çiziyorum. Yanı sıra bugün maçımıza da siz de fark ettiniz, iyi bir protokol ziyaretçilerimiz, seyircilerimiz vardı.
Bunlara da bir teşekkür edelim sevgili Murat.
Teşekkür edeceğim. Yalnız unuttuğum olursa lütfen siz hatırlatın. Çünkü heyecandan görememiş olabilirim. Sayın Hasan Taçoy, Sayın Ersin Tatar, Sayın Mehmet Harmancı Belediye Başkanımız, o her zaman bizimle. Sayın Hakan Dinçyürek yasalarımızla sürekli ilgilenen bakanımız ve Sayın Mustafa Akıncı Cumhurbaşkanı adayı.
Faiz Sucuoğlu Bey de oradaydı.
Sayın Faziye atlamış olabilirim.
Kenan Akın Bey de oradaydı.
Sayın Kenan Akın, Sayın Faiz Sucuoğlu
Evet.
Evet.
atlamışsam çünkü ben görmedim, içerideydim.
Yok, tamam.
Hepsine canı gönülden teşekkür ederik. 2 haftada bir onları salonda beklerik.
Çok teşekkür.
Sadece ilk haftayla kalmayın lütfen.
Sadece buradan belediye başkanımıza da bir teşekkür edeyim. Tam netlik kazanmadı ama aldığım duyumlara göre bir sporcumuza Lefkoşa Belediyesi olarak sponsor olabilirik demiş. Bilmiyorum daha gerçek mi? Buradan açıklıyorum ama sevgili Mehmet zaten başkan, Lefkoşa Belediye Başkanımız. Bizim zaten çocukluktan beri arkadaşımız. Onun da gelmesi bugün bize çok şeyleri onurlandırdı.
Onur verdi.
Tabii ki bugün işte bana soruyorlar hep, biraz önce Buğçe de söyledi. Başkan dedi galip geldik, yüzün asık, ne oldu falan. Bir kere çok uğraşıyoruz bu konuyla. 24 saati bu konuya ayırdık. Sevgili Murat biliyor. Yönetim kurulu ve ben canla başla çalışıyoruz. Çünkü biraz önce dediğiniz gibi transferlerimiz var. Bugün Galatasaray'dan, Beşiktaş'tan transferler yaptık. Tabii ki bunlar iyi kalite. Ve takımın da gücünü bugün gördük. Geçen hafta yeni transferdiler. O kadar pek etkili olamamışlardı ama hakikaten bugün ne kadar doğru bir transfer yaptığımızı gördük. Şunu söylüyorum ben buradan, sahada da verdiğim röportajlarda hep söyledim. Bir sandalyemize sahip çıkın. Bize Turkcell gerekenin fazlasını yapıyor. Ama en azından farkındalık açısından ve benim sporcumun rahat bir şekilde antrenmanını sağlayabilmesi, maçlara hazır olabilmesi için bizim şu anda 19 sporcumuz vardır. Normal takımımız 12. Bu 12 sporcumuzun sandalyesine buradan ben yine söylüyorum. Bu bir dilenme değil aslında. Bu çocuklar Avrupa'da bu yıl şampiyonluk kupa almak için and içti. Türkiye liglerinde en az hedef ikincilik. Bakın Türkiye liglerinde.
Ciddi ciddi kulüpler bu işlere, bugün Galatasaray'ın sporcularının en düşük maaş alanı 25.000 TL artı ev ve artı araba, yanında tercümanlarıyla. Yani ben bunlara gittim gördüm. Tamamen profesyonel düşünüyorlar ve dünya şampiyonudurlar. Ha, biz dünya şampiyonu değiliz ama bu takım Murat'ın da geçen hafta söylediği gibi tek uluslararası lisansla Avrupa'da ve dünyanın her yerinde maç yapabilme gücü var. Bu da bizim ülkemizin takımındadır. Hani ambargolar deriz ya, bu konuda onun için herkesin elini taşın altına koyması gerekir.